Merhabalar sevgili Başak Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ocak yeni ayı bakalım size neler getirecek. Hemen kartları biraz daha karıştıralım. Bakalım neler getiriyor size Ocak yeni ayı. Başaklar. O biraz heyecanlıyız. Bir şey var. Şey, bir heyecan. Ters kart almıyoruz. <laughs> Bir heyecan hissediyorum Başaklarda. Bir şeyin sonucunu falan mı bekliyorsunuz? Eğer bekliyorsanız umarım güzel sonuçlanır ve istediğiniz bir şeyse çok kolaylıkla alırsınız inşallah. Evet, Kılıç Kraliçesi, aa, kupa onlusu, güzel. Asa onlusu, para kralı, para sekizlisi, dünya, kılıç üçlüsü, aşklar. Şimdi aslan yok, düzeltiyorum. Başak, <laughs> Başak Burcu'ndayız. Başak Burcu Kılıç Kraliçesi ile bu ay e, hakikaten böyle duyguya yer yok, arzuya yer yok. Sadece zihinsel olarak bir şeye odaklanmış görünüyorsunuz ve e, yani karşınıza kim gelse şey yapacaksınız. Kılıcınızla kafasını keseceksiniz sanki. E, canınızı sıkacak biri gelirse ama bu. E, aynı zamanda da Kupa onlusu kartıyla gayet mutlu, huzurlu ve iyi hissettiğiniz bir yeni ay. Sevdiğiniz insanlarla da geçirecek olabilirsiniz bu yeni ayı belki. Karşınızda duran e, kişi, şey, iş, ilişki her neyse bunu kendinize göre alın sevgili e, Başaklar. Asa onlusuyla bazı şeyleri taşımaktan çok yorulmuş. Yani artık o kadar fazla üstüne düşmeyen şeyin sorumluluğunu almış ki. O kadar ona ait olmayan şeyi sırtına yüklenmiş ki. Ve artık onları taşıyamıyor yani. Ve bu onu çok yoruyor karşınızdaki şeyi. Ve bu karşınızdaki şey e, para kralıyla, ya bana çok Oğlak Burcu'nu anımsattı. Oğlak burçları da çok fazla şey üstüne alırlar ve çok fazla şeyin sorumluluğu altına girerler ama bu onları yorar. Yani her şeyi yapamayız işte. Bu sadece Oğlak burçları için de geçerli değil. Bazen insanlar e, hiç çok fazla yük alırlar ve taşıyamazlar onları. Yani sanki karşı taraf böyle biraz. Ve burada biraz işte şey görüyorum.
E, ya sanki bu kadar yükü almış, ben bunların hepsini yaparım diyor görünürde. Ama yapamayacak yani karşı taraftaki kişi. Yok, hayır. Yani senin para kralı olman bunları yapabileceğin anlamına gelmiyor. Çünkü e, mesele para kralı olmakla ilgili değil. Yani mesele senin e, yap kolay, şöyle düşünün. E, diyelim ki bu insan pastacı, tamam mı? <laughs> Ve e, pasta yapma konusunda usta. Ama pasta konusunda usta sadece ve diyor ki ben diyor şey konusunda da, yani pastacılık kolay onun için. Diyor ki ben diyor kebap işinde de iyi olacağım diyor. Kardeşim sen pastada iyisin. Yani pastada iyi olman seni kebapta iyi yapmayabilir. Yani bu ne özgüven hey falan <laughs> deyip hey ne oluyor <laughs> deyip e, şey yapıyorsunuz, karşı tarafa bir çıkışınız var sanki. Ya karşı taraf uğraşa dururken bir şeyler için e, siz artık şey yapıyorsunuz, ayrışıyorsunuz karşı taraftan. Ya karşı taraf bir şeyleri yapmaya devam ediyor, uğraşıyor, uğraştı, uğraşıyor yani. Ama siz şeysiniz dünya kartıyla, ayrışıyorsunuz ve diyorsunuz ki benim için pastacılık falan filan benim için kapandı yani. Ben artık hayatımın para onlusuyla hayatımın ben artık şey dönemindeyim yani, ben mutluluk dönemindeyim. Ben artık bazı şeylerin bedelini ödedim kardeş diyorsunuz. Ben artık mutluyum yani, iyi hissediyorum diyorsunuz. Ee, ve sonuç olarak da bence bu karşı taraf bir e, kılıç üçlüsü kartıyla yani bir noktada e, uykusuz geceler ve kalp kırıklığı olarak görünüyor. Ama siz her kiminle ve her neyleyseniz aşıklar kartıyla gayet güzel çıkıyorsunuz ya Başaklar. Güzel bir başlangıç yani sizin için. Ha, güzel. Yani her neyle ne, neyle birleşecekseniz, yani bu bir iş olabilir, bu bir hedef, okul, gerçekten bir ilişki olabilir. O her neyse aşıklar kartıyla çok güzel bir ikili oluyorsunuz. Sizin de güzel diyorsunuz. Sevdim. <laughs> Eğer siz de sevdiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ee, benden çekmemi istediğiniz bir video varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz sevgili Başaklar.
Benim iletişime geçmek isterseniz de açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde yurt dışından da ulaşmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyimser kalın ve hoşça kalın.